Antalya Tekvando Şöleni'ne ev sahipliği yaptı. Türkiye'de bu yıl 9.sü gerçekleştirilen Türkiye Açık Tekvando Şampiyonası'na 49 ülkeden 1250 sporcu katıldı. Ayrıca Pumse, Gençler ve Yıldızlar kategorilerindeki müsabakalarda yine geçtiğimiz hafta başında start almıştı. Dün de sona erdi. Paris Olimpiyatlarına kota puanı veren müsabakalara Türk sporcuları adeta damga vurdu. Olimpiyatlarda başarı beklediğimiz sporculardan Hakan Reçber ve Deniz Dağdelen de altın madalya kazanan sporcularımız arasında yer aldı. İzliyoruz, Antalya'ya gidiyoruz.
9. Türkiye Açık Tekvando turnuvasını gerçekleştiriyoruz. Dünyanın en prestijli müsabakalarından birini yapıyoruz. Dünyanın çeşitli ülkelerinde bu turnuvalar düzenlenir. G2'dur. Yani 20 puan olimpiyatlara ciddi bir puan verir. Burada da 9'usunu düzenlediğimiz bu turnuvaya katılıma şöyle baktığımız zaman önümüzde ve arkamızda turnuvalar olmasına rağmen 1100'ün üzerinde bir katılım var. Pumse ile başlayan, yıldızlar ve gençlerle devam eden büyüklerle son bulacak. Memnunuz ki pandemi döneminde de böyle bir şey. Ve katılıma baktığımızda 49 ülkeden iştirak var. Dünyanın çeşitli ülkelerinden çok ciddi milli takımlar burada. Özellikle cumartesi pazar büyükler bazında çok iyi müsabakalar olacak. Biz de merakla bekliyoruz. Yani olimpiyatlarda ve dünyada kendini kabul ettirmiş bütün milli takımlar burada yarışacak. Ciddi bir sınavdan geçiyoruz. Ülkemizde olması nedeniyle bizi gururlandırıyor. Ülkemizin tercih edilmesi bizi gururlandırıyor. Tekvando'da Türkiye'nin konumu belli. Olimpiyatlarda dünyada başarılarımız belli. Bu başarıların devamını sağlamak adına bu tür ciddi turnuvalar çok önemli. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ki geçen hafta biliyorsunuz koronavirüs oldu. Özellikle kendisine ve Hanımefendiye acil şifalar diliyorum. Allah başımızdan eksik etmesin. Geçmişten bugüne aldığımız desteklerle bugün bu başarıları devam ettiriyoruz. Sayın Bakanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bugün bu turnuva için kendileri bize her zaman destek oldu. Allah'ın izniyle tekvando başarılarını devam ettirecek.
Şu an Turkish Open'da müsabakadayız. Antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Yeni sezon, yeni hedefler. Şimdi önümüzde bir maç var. Peşinden Arnavutluk, peşinden ülkemiz için Avrupa Dünya Şampiyonlarına katılacağız. Yoğun bir sene bizi bekliyor. Biz de tempo ile çalışıyoruz. 2020 Tokyo'da aldığım bronzu altına çevirmek için çalışıyorum. Öncelikle gitmek, ondan sonra da orada altın almak hedefim. Ben söz veriyorum ülkeme. Gidersem o altın madalyayı almadan gelmeyeceğim.
2024'te inşallah böyle bir aksilik yaşamadan direkt bir şekilde gitmeyi hedefliyoruz. Allah'ın da izni olursa onu da başaracağız inşallah. Şu an her şey çok iyi gidiyor. Zaten yıla çok güzel başladık. Hani derecelerle başladık. İstediğimiz gibi gittiği takdirde inşallah 2022'nin sonuna doğru hani kota almayı hedefliyorum. Tabii Allah büyük, yine bir aksilik çıkmazsa.
Konuş.
Taktik yok dışarıdan, içeriden var.
Mutluyum. Başka bir şey demek istemiyorum. Heyecanlıyım çünkü.
Heyecanlısın, hadi. En büyük Türkiye diyelim o zaman.
Türkiye.
İkinci olduğum için aslında biraz üzgünüm. Çünkü hayallerim birincilikti.
İkinci oldu. Olsun.
Ama ikincilik de güzel. Bu benim ilk Turkish Open şeyim. En küçükleri benim herhalde, 2010'luyum.
Deneyimi.
İlk deneyimim.
Cansu Özgüven, Osmaniye'den geliyorum.
Aa, Osmaniye'ye aldın madalyaya gidiyorsun.
Evet.
Kaçıncılık?
Üçüncülük.
Maşallah ne güzel, harika.
55 kiloda 2022 yılına teşekkür ederim.
Seni iyi tanıyoruz.
Altın madalyayla girdiğim için çok mutluyum.
Yine mi altın?
Evet, çok şükür.
Hep altın, hep altın maşallah.
İnşallah devamını da getireceğime inanıyorum.
Ben Bulut Subaşı üçüncü oldum. Bir dahaki maça birinci olmayı planlıyorum. Bu benim ikinci open'ım. Ama şahsen fazla bir korkum yok. Öyle.
1, 2, 3, Türkiye!